Beni niye kovalıyor?
Var mı?
Bilmiyorum Fruit.
Skull gel trade amına koyduğum gel. Skull trade gel.
Trade mi? Senin amına korum. Ne trade?
Dur. Kanka dur. Heh. Kanka. Bana versene bunu bedavaya ya.
Aa, beş
Benim param yok.
Al Kanzi.
Oğlum beni niye soruyorsun?
Siktir git.
Gelsene. Gel gel vallahi gel. Gel gel harbi gel. Harbi gel. Harbi gel.
Geldim Kanzi.
Kanka şöyle bir win trade koyalım biz ya.
Lightning kullanıyor.
Oğlum.
Mengi çökertip çökertip duruyor.
Orospu çocuğu.
Ben de sen bana en düşük lighting'in hangisi senin? Kaç böyle?
Aa, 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 vurma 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 vurma.
Ama kaç
Diyor.
Kanka şu adam abi deme artık ya. Oğlum botlar abi deme diye kaç kere söyleyeceğim ya.
topla?
Ben abi demedim ki.
seksen altı.
Çorbacı.
Dedim.
Windmill, windmill.
Çorbacı.
Efendim Kanzi.
Çorbacı kulağına, kulağına bir şey diyeceğim.
Ya
Gel gel.
Video açık kalmış kanka.
gel.
Bak kaçıyor bir de amını siktiğim bak kaçıyor kaçıyor. Oha amına koyayım orayı ne?
Gel. Sadece
Mengi'nin telefon çekti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Harbi çekti lan, biri çıktı. He, Mengi çıkmamış. <laughs> Mengi çıksa çok komik olur.
Ya Mengi kaçma Kanzi ya. Kanzi sen vurup kaçıyorsun.
Artık ben bir kain değilim Kanzi.
Tamam mısın Ali?
Oğlum dönüşüm bastım sadece lan, vurmadım bile.
Tamam bir daha olmasın. Hadi bay bay.
Olmaz zaten.
Çorbacı sen racon mu kesmeye çalışıyorsun ya?
Ha bak geliyor bak. Bak amına koyduğuma bak.
Ben ama
Ya orospu çocuğu kim ya?
Mal mısın oğlum, bir git ya.
Her gün bana istek.
Ananı, avradını, soyunu, sopunu, karını, kızını, teyzeni.
Misal iki saat.
Gördün mü?
Gel gel Mengi sen de gel.
Bak amını yırttım.
Nasıl ya?
Mengi Mengi Mengi.
Kıza.
Mengi.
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 Oğlum baksana oğlum. Az ses geldi oğlum.
Gelsene amın oğlu.
Open the window.
Open the window Luther.
Ama konuşmalarımız sence duyması gerekir mi?
Eldiveni alıyor mu?
<laughs> Çağrı, çağrı bisiklet iki saat sonra uçuyor amına
Allah'ım yarabbim yani. O şey kafasını gidelim.
Kanzi pardon ya. Hop bir hop hop iki hop. <laughs> Brain şarkı çalıyor kardeş.
koyayım. Oyun çekiyormuş.
Oğlum Alp mal ya boş ver sen kardeşine söyle.
Diyor fotoğraf atıyor buradaki meyve sulan yerlerini söyle falan diyor.
Ne atamadım.
Gel sen şeye.
Ya
Şuraya gel.
Ay annen.
Mengi'nin göt deliği kocaman.
Tuttum tuttum. <laughs> Ah be orospusu var.
Öteyim gitmiş. Vay piç, ben sana yardım ediyordum. Siktir lan, gel lan buraya.
Ne diyeceğim?
Kim bulacak? Lan
Ah.
Oğlum üstüme iki tane, üç tane.
baksana artık.
Oğlum salın lan beni.
<laughs> Adamın oyunu gitti verecek oğlum benim.
Kopyalarım. Sağdan gir. Reklam engelli.
Oğlum üstüme üç tane top attınız amına koyayım.
Aha tuttum.
Gir. Ver.
Amına kodum.
Gel, gel.
Ha
Başına sıkarım sanki.
Bende ne var?
gerizekalı.
Ve Gastly yetki Green Lightning.
Kulağım kaşınıyor.
Güzel mi kötü mü?
Kulağım kaşınıyor. Çok kaşınıyor.
Kaşınmasın.
Neyse. Hadi.
Anın ama ne oluyor? V bir yap.
Oyunum kasıyor kanzi.
iki V bir bu.
Dostum bu komboyla beni yenemezsin
Vardı.
Bir dakika geliyor.
adamım. Bu komboyla beni yenemezsin
Bilmiyorum.
Efendim?
adamım.
Geliyorum.
Bilmiyorum ki.
Yenmek üzereyim ama. Yenemezsem bile yenmek üzere oluyorum. Yok ya.
Hadi buyur.
Ben yememiştim o skill'i.
Burayı terk et.
Ya bu uç mengi niye benim götümde bekliyor? Amına koyacağım şimdi bunu.
Sen buna P V P atıyorum ya. Allah Allah.
Nasıl değmedi lan o, içinden geçti amına koyayım.
Ay amına koyayım, çok yukarı atıyor bazen, anlamıyorum.
Ananı sikeyim. Korktum Mengi.
Ya sikerler o ne ya? elli kere skill içinden geçti ya.
Ben sizin P V P'nizi izleyeceğim noodle yiyerek. Noodle yiyerek P V P'nizi izleyeceğim. Gel Mengi yanıma gel, biz izleyek amına koyayım şunları bir ya.
Ne?
Aa kaçtım. Ez. <laughs> Ananı sikeyim.
Yarın hay- yarın hayvanat bahçesine başlayabilirsin işe.
Kanzi bir. Tyros bir ahlama la artık amına koyayım.
Maymun olarak. Sen çıktı mı lan?
<laughs> Sinirlendi hafif.
Ay.
Gel buraya. Gel buraya. Z Z Z. Götüne girsin Z. <laughs> Tamam mı? <laughs> Bak efekti kaldı etrafımda amına koyayım.
Kanka tamam niye kızıyorsun? Sakin ol ya.
Götüne girsin ya.
Yapma, yapma ya.
Ben gidiyorum.
Biraz seni izleyeceğim bunu. İzleyebilir miyim?
Bilmiyorum.
Ben oynamıyorum ki, izliyorum.
Hadi.
Sağ ol Kanzi. Amım kanıyor. Regl oldum.
Aha.
Süt kanıyor.
X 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 X.
Regl oldum. Sik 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 sik. Oğlum bir ağlama la, bir iki dakika bir bağırma, ahlama la karı gibi.
Ağlamıyorum. Seni ağlatırım çok istiyorsun.
Tamam Ty Tyros sikeceğim bak.
Kanka atın bunu, atın bunu, banlayın bunu. Ya Squall acının hepsi yere döküldü ananı sikeyim.
Ben ne yaptım oç?
Getirdin mi? Heh,
Yok ya, o kadar aşağı basmamış.
ver. He?
Bu kaynaya dursun beyler yanımda. Ben de o sırada Mengi'ye götten gireyim.
Kakao mu vereceğim? Ya yürü git.
<laughs>
Oğlum tamam ver.
Zeyna.
Kanka şey var ya, şey var ya parkur yapıyor, parkur yaparken vuruyor,
Niye ya?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
bağırıyor.
<laughs> Şey, Chinese Rage, onu, onu mu diyorsunuz?
Lan versene. Abi on milyonun karşılığı o.
<laughs> Kanka adam gerçek hayatta V dört açıyor ama yardım edin.
Lan ben sana niye purple veriyorum?
<laughs>
Ben sana öyle bir şey demedim abi. Nerede dedin? Kanıt göster. E, yürü git ya
Hor
Abartma o e.
benim.
hor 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 hor.
Senin bonus buff'ım var diye öldüremedim. Aa, kendimi kattım lan ilk defa.
<laughs>
Mantık ne?
Ne? <laughs> Kendimi ne sesi geldi orada.
Alp sen ciddi misin?
Ben, ben sordum. Ya adminin videosundan görmüştüm de pek hatırlamıyorum.
Abi çok patlatıyorsun. Ya çenem kırıldı o siktimin küçük şeyine ya.
Dayı dayı.
Alp kanka hani observation haki var ya.
Dayı bunu kullanabilir miyim?
He.
Kullanabilir miyim?
Kanka skill'in yarısında o, o haki açıyorsun.
Haki kullanır.
Hayır, skill'in yarısında o haki açıyorsun. Skill'i yememiş gibi oluyorsun. Skill'den kaçabiliyorsun. Buna kentrik deniyor kısaca.
He.
Ye ye! Ye artık ye!
Teşekkür ederim.
Yarrağım sen benim.
Yedim.
Ya.
Ne yedin?
Kime sesleniyor?
Tyros bir kere daha bağırırsan sülaleni sikeyim.
<laughs> Çok içten konuştu lan adam.
Oğlum Mengi'ye vuruyormuşum la ben.
<laughs>
Yazıda mı okumuyorsun amına koyayım?
<laughs> Ne bileyim.
Bak ben step attım.
Ne?
Önümdeydi.
Sen ilk attın geri çağırdın amına koyayım.
Bunları videoya çekiyorum.
Aa gerçek lan.
Bunları, bunları videoya çekiyorum.
Hayır ya, ben alternatör
Şimdi Lightning dediğimizde orijinal Blue Skin'de kullanabiliyoruz mu?
Ney?
Gel.
Skin Lightning dediğimizde orijinal Blue Skin'de kullanabiliyoruz mu?
Tabii ki.
Evet.
Şimdi fark ettim.
Evet.
Mavi daha havalı gibi ama yeşil istiyorum.
O Rambo mu yedin?
He şey dedim yeşil.
Bak ya, ben flash step atıyorum aşağı.
Hayırlı olsun yarram.
<laughs> Hayırlı olsun ya.
Teşekkür ederim belki. Şimdi nasıl?
Oğlum bu noodle çok güzelmiş ya. Squal'in amı gibi.
Ya kasma.
Temiz yani.
Ya kasma.
Pes pembe. <laughs> Klavyeye vuruyor amına.
<laughs> Kaçtım. Ya senin şeyini ikili sikeyim, tamam mı? Ulan nasıl bilmiyorum. Sorgulama, kaçma.
Kennedyy'yi ben vurdum.
Ölmem.
İşte sormadan neden.
Yemedi. Yarrağım ye.
Ya Runner yazıyor.
Vereyim. Yemeyeceksin.
Hayır, ben sana şu an çok lazım. Sakin ol. Tamam böyle.
Aa.
Çok iyi oldu şimdi.
Oha, metin boyutu diye bir şey eklenmiş.
Yoksa seni yatağına aldım.
Nereye lan?
Abi nasıl yemezsin onu ya?
Ayarlara mı?
Yanıma gelip X atacaksın değil mi? Yemedi.
Kanka benim chat küçülmüş la harbi. Niye acaba?
Aa!
<laughs>
Lan bir dakika. Şu çorbacıya profilini değiştirerek ses atan Squall mıydı? Aynı ses geldi benim.
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
<laughs> Oğlum ben bağırmadım ki az önce.
Mal mısın oğlum sen ya?
E çorbacı profili ne zaman değişiyor?
Abi kanka sen elbet bir gün.
Ya geldi yine şu ya.
Sen kime şu diyorsun la? Amını sikeyim.
Bayağıdır istemiyorum.
Ne diyorsun?
Saldımına ananı
Ben geliyorum Allah Allah.
çom ağzımı sikeyim.
Ha, pardon kardeş.
Ne diyorsun?
Beyler noodle'um bitti şimdi P V P'ye dahil olma zamanı.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Suyu içtin mi?
Gel zaten yarrağı yiyorum bari gelme ya.
İçtin suyunu. Suyu iç.
Yapma.
Bırakmasan.
Eyvallah.
Çorbacı amına koyayım seni.
Ananın çorbacı göt deliğini de şimdi.
Pardon kardeş. Kanka Squall bir an ölüyorsun sandım da yardım edesim geldi ya.
Ben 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 güzel bir hareket yapacaktım orada, sen bozdun ama.
Kanka ben yardım ettim, hayır. Ka- şey oldu. İkili oldu. Sen de altta kal.
Hmm.
Nerede bu aşağı inme yeri?
Ama neden geriye gittin sen?
Bura nere? Hiçbir bok gözükmüyor.
Tıt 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 tıt
Refleks
Miss Senor President.
tıt tıt.
Aa beyler bu kim?
Kendime geldim geleli.
Bu kim? Geleli dostlar olamam kimseye düşman.
Düşünen yok ki benim sana.
Heh,
Ben bu aşk.
sor.
Skill yok.
Oğlum mal mısın?
Aydan niye senin hatunun oluyor?
Evet.
Ne alaka?
Ben gidip Ali benim kocam olsun, Ali beni çatır çatır şey yapsın diyor mu?
Ne?
Oğlum ne diyor? We have an ice cream cause I'm a bad I'm. Diye bakıyor ya amına koyayım çocuk.
Çorbacı V S gel. Çor...
Geliyor, bekle.
Çok...
Efe sıkışmış mı?
Geldim. Babam diyor üniversiteye gitme abinin ablan çok <laughs> para harcıyor diyor. Girip kurtardı ki ben oyun. Ay. Beni göt deliğine <laughs> ne kabul ediyor. <laughs> Ne dedim lan ben?
Galiba. O Goduman X.
<laughs> Nereye gitti benim skill? Olur ki. Bir tane yeri söylüyordu.
Sen.
Savaş ne, ne zaman abi?
Bu Young Shanks niye beni takip ediyor?
Ay senin atacağın şeyi, skill'i. Ee, ben de altı K canla başladım.
Evet.
Ya ben git tacizci misin?
Gel buraya küçük kız.
<laughs>
Aa.
Adam elektrik toplarıma...
Ne?
Evet küçük. İyi kız bol ve hareket etme sakın.
Aa,
Ya git ya, onu yemiyor. Yok abi ben dram. Vallahi bu arada ciddi
Bir dakika bir dakika oraya o o o sahneyi bir yüzeye alabilir.
ne oldu? Aa,
O güzel kulüpte de ay Z'mi iptal et.
Gel küçük kız.
Dur ben de katılacağım.
Pingi olan çocuğa zorbalık yap. Ya kanka böyle şeyler yapmayın ya. Çok ayıp bir şey ya.
<laughs>
çocuğa zorbalık.
<laughs> Güzel kız.
Nasıl iptal etti ya V M'i? Ya sen benim V M'i iptal ettin. Yemin ederim orada sen ölmüştün.
<laughs>
Kaçamazdın da kendisi de atamazdın. Bir skill iki skill ölecekti. Ya ben daha gelmiyorum.
Şunu.
Ben anca mamut anca mamut.
Oy kanka.
Başka bildiğin yok ha.
V'ye bastığın zaman etraftaki şeyleri alıyor.
Of kent. Oğlum bu çorba çok güzel kentrik atıyor ya.
Bengi niye kaçıyorsun? Evet şahit diyorum.
Ben kıza görüldü attım şu an.
Bengi benden kaçıyor.
Senin yüzünden şu an kıza görüldü attım.
Kıza görüldü attı. <laughs>
Senin yüzünden.
Pardon hadi git ya sen. Öldürmem ben seni merak etme.
Ay.
<laughs> Aynı yöne attık gibi zaman.
اللهم يا رب. يا رب رحمة تبعث بها مصلحا.
Diyor ya.
Çok komik.
Allah Allah.
Çorbacı için
Skill çok güzel gidiyor.
çorbacı, çorbacı gibi dostlarımız için kapınızın önüne bir adet Wi-Fi bağlantısı koymayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Normalde planım Lightning ile bir P K videosu çekmekti ama maalesef herkes şu anda balık tutma, seviye kasma vesaire işlerle uğraştığı için ve zaten çok kişi marine takıldığı için yani ne marinede bulunan birini kesebilirim ne de Pirate'de balık tutan birini kesebilirim. Yani adam seviyesine bakar. Ben de onu rahatsız etmem, doğru bulmam yani öyle bir şey. Yeni gelecek yani bildiğim kadarıyla e, cumartesi akşamı gelecek güncelleme ilgili tabii ki bir video hazırlamayı düşünüyorum. Abone olup like atarsanız benim için çok güzel olur. Daha fazla video gelmesi için benim için de bir sebep olur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
SFENKS.